Değerli basın mensupları, saray rejimi etrafında oluşan yolsuzluk ağı bir noktasından daha patladı. 20 yıldır ülkeyi yöneten yorgun, tükenmiş AKP iktidarının artık ülkeyi yönetemeyeceği bir kez daha görüldü. Türkiye'nin bu karanlık günlerinde Zafer Partisi olarak meşaleyi yaktık. Yüce Türk milleti bilmeli ki ortaya çıkan yolsuzlukların, hukuksuzlukların, alınan verilen rüşvetlerin üzerine gitmek boynumuzun borcu. Ucu nereye, kime dokunursa dokunsun Zafer Partisi kararlılıkla yoluna devam edecek ve Türk milletinden çalınan her kuruşun hesabını soracak. Şimdiden uyarıyoruz. Kanunsuz emirler alıp soruşturmayı engellemeye kalkanlar, kulağının üstüne yatanlar, talimatla iş yapanlar olursa bunun hesabını da bağımsız Türk yargısının önünde kısa zaman içerisinde verirler. İhanet içerisinde olan kimse bizden hoşgörü beklemesin. Suç duyurumuzda ne var? Sarayın atadığı bürokratların siyasi güçlerini kullanarak soyduğu şirketler var. Küçük küçük yatırımcıların batan milyonlarca doları Türk halkından çalınan servet var. Süleymanlar var, Serhatlar var. Kendileriyle ilgili iddialara cevap verecek adamlar var. Değerli basın mensupları, bu iş şarkıcı tutuklamaya benzemez. Abdestten, dinden bahsedenler artık Allah'tan korkacak, kuldan utanacak ve yargıya hesap verecek. Devleti rüşveti ona verme, bana ver, o fazla paranı alır diyenlere teslim etmeyeceğiz. Bu çetelerin defterini dürmede kararlıyız. Nasıl Zafer Partisi olarak sığınmacı ve kaçak meselesini Türkiye'nin gündemine bütün dirence rağmen içten ve dıştan getirdi ve Türk halkını bugün bu 13 milyon istilacının geri dönüşü konusunda umutlandırdıysak, bundan sonra çetelerin üzerine de aynı kararlılıkla gidip darmadağın edeceğiz. Biz bu işin takipçisiyiz. Kamudan çalınanları, Türk milletinden çalınanları, Türk devletinden çalınanları garibanlaştırılmış insanımıza, Türk'e, Türk milletine geri vereceğiz. Devleti, Türk devletini, Türk milletine iade edeceğiz. Sorularınız varsa hepsini cevaplandıracağım.
Efendim, Ümit Bey, başvurunuzun hani işleme alınacağını ya da savcıların harekete geçeceğini düşünüyor musunuz? Yoksa sadece bir tarihe not düşmek için mi? Hani
Savcıların şimdiye kadar harekete geçmesi gerekiyordu. Ancak geçmediler. Biz şimdi başvurumuzu yaptık. Size de dağıtacağız dilekçeyi. Takipçisi olacağız dedik ya. Gerçekten takipçisi olacağız. Yani burada bırakmayacağız. Bundan sonra başka dosyalar çıkarsa, başka yolsuzluk kanıtları ortaya konulursa onların da takipçisi olacağız. Çünkü Türk milleti soyuluyor. Bir taraftan 100 milyar doları 13 milyon sığınmacı ve kaçağa yedirildi. Diğer taraftan zenginlikleri bir grup çeteye yedirildi. Ortada çok somut iddialar var. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet savcıları varsa bu konu soruşturulur. Saat 11'de Anıtkabir'de olacağım. Anıtkabir'de olmamın nedeni sadece Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 26 Ağustos 2022'de, yani Büyük Taarruz'un 100. yılında esirgemiş olduğu Fatiha'yı Anıtkabir'de okumak. Evet. Onun da peşini bırakmayacağız. Feslilerin peşinden giden sözde Diyanet İşleri Başkanları ile de mücadelemiz devam edecek. Diyorlar ki Ümit Özdağ camiye siyaseti soktu. Camiye Ümit Özdağ siyaseti sokmadı. Zafer Partisi için oy istemedi. Sadece Cumhuriyetimizin kurucusu için Fatiha okunmasını istedik. Allah belasını versin okumayanların.